Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube'a ilk videomuzu atacağız. Ve yanımda, yanımda değil karşımda Egemen var. Evet Egemen, ne haber, nasılsın?
İyiyim Muhammed, sen nasılsın? Ben çok iyiyim.
Çok iyisin. Anladım. Ben de Allah'a şükür iyiyim. Bugün seninle beraber bir maç atacağız. Kanalımın ilk videosu ve ilki de seninle.
Evet, güzel bir maç olmasını diliyorum.
Yani ben de güzel maç oynamasını dedim ama yani kimin yeneceği birazcık da olsa belli gibi.
Sen bir maçın sonucuna bakalım, öyle konuşursun Muhammedciğim. Videona devam et.
<laughs> Tamam. Akıl veriyor bana. Sonucunu göreceksin. Egemen, maç sonu, maç sonu bir gelsin zaten. O zaman görüşeceğim senden. Şaka maka ilk videomuz. İlk videom. Egemen'den de ilk videomuz. PlayStation üzerinden. Videolar PlayStation üzerine geliyor. Egemen'le V S atacağız ve Egemen'in ilk önce kadrosunu göstereyim. Rakibe saygılıyımdır her zamanki gibi. Kalede Anthony Lopes, sol bek Gvardiol, Beckenbauer, Ruben Dias, Costa Curta defans hattı Ruben Neves var. Bu Ruben Neves biraz korkutmuyor değil beni. Maradona var. Neymar Junior var santrafor'da. Çok da iş yapacağını sanmıyorum. Haaland, Messi, Mbappe. Bizim kadromuzda da Mike Maignan. Arkadaşlar bu niye var? Niye Ter Stegen yok derseniz bunun cevabını maç içinde alacağınıza ben kesin gözle bakıyorum. Ee, Van Dijk var. Arnold var. Alaba var. Hernandez var. Defans hattında McAllister. Bu adam paslarını çok beğeniyorum. Barella var. Lionel Messi, Kylian Mbappe, Cristiano Ronaldo ve Neymar Junior. Maça geçiyoruz.
A night that is absolutely
Bu arada arkadaşlar formalara çok fazla takılmayın.
here really are
Logolara, formalara. Onlar zamanla değişecek. Belki kendi formamızı, logomuzu atarız derken dakika bir gol yiyordum. Logolarımızı yaparız.
with their first corner side, actually.
Tabii onu zaman belli edecek. Neymar.
To play this quicker in transitions like this.
Neymar çok güzel.
He's onto this.
Haydi Ronaldo.
Now it's Cristiano Ronaldo. He has found a way through.
Beckenbauer.
And it's
Neymar. Neymar pası. Barella. Vurdu. Uf, Lopez. Arnold haydi bastırın çocuklar. Aa, fake attı.
it's clear to see
Araya girdik. Ronaldo. Ronaldo. <laughs> Hadi.
cleared without hesitation.
Aman Allah'ım. Hernandez. Ah be. Biraz daha aşağıdan. Egemen ikimizden de gol yok şu anlık.
Now it's Mbappe. And the shot!
Sen daha yakınsın gibi.
He's taking no chances.
Yani şu anki ataklara bakarsak evet. Ben genelde hep uzaktan çekiyorum derken gerçekten çok da oynayamıyor.
Try.
Bu videoda da göreceksiniz zaten nasıl oynadığını. Sen nasıl oynuyorsun bu oyunu? Benden daha mı iyi oynuyorsun?
İzleyici karar versin.
Çok iyi. Messi yapma.
Spread out to the left.
He's found a way through.
Mbappe. Bravo manyağın. Hayır.
Evet Muhammed bir şey az önce arkadaşlar Muhammed'in bir lafı vardı. Tekrar alabilir miyiz?
Bravo Neymar. Haydi. Seni çok seviyorum. İşte aldı. Ronaldo. Aa, hayır. Heh, tamam, çok güzel. Barella. Fernandes. McAllister. Oy. Haydi geçelim ikinci yarıya. İkinci yarıya bir başlıyoruz. Haydi bakalım. Yedik herhalde. Yok, bu oyun nedense niye Egemen ataktayken kasmıyor da hep bende kasıyor ya? Ayarlanmış bir şey mi acaba? Yeme be. İlk videodan da yenilmeyeceğiz değil mi ya?
İşte
Tabi
bakalım atabilecek mi?
beş tane de yemeyiz herhalde. <laughs> dört oldu. Yani diğer oyun ikisinden biri çok fazla kasıyor.
The gears here.
Hayır. Of, çok iyi. Hayır Egemen atma. <laughs>
Arkadaşlar sözümüzü tuttuk. Biz bir söz verdiğimizde tutarız arkadaşlar. Bunu da belli etmek istiyorum.
Dudak uçuklatan lan adam kalkıyor kafa topunu.
Business.
Yok abi ya, komplo var benim üstümde komplo. Bakalım gol ye, gol yiyeceğim, gol yemeyeceğim diye bir şey dedim mi?
Demedim.
<laughs> Tam ya yürü git kesin dedim var ya, hatırlamıyorum. Şeye bakacağım.
Arkadaşlar gol yemeyeceğim diye bir şey demedim. Videoyu sarın başa izleyin. Ben gol yemeyeceğim diye bir şey söylemedim diye hatırlamıyorum. Söylediysem de buradan özür diliyorum.
Videonun editine bakacağım. Videonun editine bakacağım. Ed- Şu internet niye oyunun zamanı başında olmadı? Niye başında olmadı? İki gol attım ya. altıya geliyor ama yok, ben yer miyim altıyı?
You would have thought that when the last
Evet Muhammed'in bu sözünü e, sarın sarın izleyin.
altıyı yemem, o kadar da abartma. O kadar da çöp değilim.
Evet. Birazdan
Ya beş gol yedim diye de çöp değilim ama ya şans havalı bir maç yendi. İlk maçı yendi bak. Evet Egemen, ilk maçını böyle bir yani beş ikilik bir skorla yenmeye az kaldı artık. Ne düşünüyorsun? Maç bitmeden düşün.
altı iki olacak o, altı iki.
Maç bitmeden düşüncelerini alayım. altı iki mi olacak?
Evet.
altı iki yaptırmam ben, onu söyleyeyim. Evet, <laughs> ilk maçtan yeniliyoruz.
Evet arkadaşlar ilk maçtan biz sözümüzü tuttuk mu tuttuk. Biz böyle biriyiz.
Bu ilk maça mahsus. Yani diğer maçlarında ne olacağını düşün, bilin yani.
Oraları ne siz düşünün ne ben düşüneyim ne de siz ne siz söyleyin ne de ben söyleyeyim. İlk maçını yen, ilk maçı oynadık Egemen'le. Egemen yendi. Tabii tebrik ediyorum rakibimi.
For me to thank Jim Beglin
Ee, galibiyet, yenilgi bunlar boş şeyler.
Ben de seni Muhammed.
Mesela Egemen beş iki yenmiş, boş. Çünkü ondan önce e, saygılı olmamız lazım rakibimize. Bunu da söylüyoruz. Galibiyet her şey değil. Yani buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir sonraki maça altı gol geliyor.
<laughs> Ve Egemen buradan da sözünü vermiş oldu. Ben de bir söz veriyorum. Egemen'e diğer maçta ben farklı bir skorla yeneceğim diyorum ve videoyu kapatıyorum. Cevabını maç içinde alacağınıza ben kesin gözle bakıyorum.